Evet arkadaşlar, merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Toprak altı damlama sulama yapıyoruz. E, patlatma ile çizip toprak altına alıyoruz. Ardından damlamaları. Eskiden sıra damlama yoktu yani bu tarlada. Üsttekileri almıştık alta. Şimdi e, onlardan randıman alamadık. Tıkanma yapıyor. Bu yüzden toprak altı e, damlaması aldık. Sıra damlama. Onları döşüyoruz. Bu şekilde bir video hazırlayacağım. Onlarla uğraşıyoruz. Zeytinleri suluyoruz. Palatırları bir yerden alıyoruz. Uğraşıp duruyoruz arkadaşlar. İzlemeye devam edin. Evet arkadaşlar. E, damlamalarımızı çekiyoruz zeytinlere. Toprak altı yapıyoruz. E, patlatma ile babam yukarıdan patlatıyor. Biz de hortumları çekmekle uğraşıyoruz. Oradan yapa dursun. Bu sene bu tarlada pek yok zeytin. Yani bölüm bölüm parça parça yerlerde var. Ağaçlar boş. Buraları alacağız. Daha önceki senelerde e, toprağın normal normal damlamaları vardı. Normal damlamaları aldık. Şimdi de diğerlerini alıyoruz. Bu şekilde. Bunlar sıra damlama. Daha önce e, dediğim gibi no, diğerlerini almıştık. Çok arıza çıkarttırıyor. Aralara yani aldıklarımızda e, yaparken e, yanlış yapmışlar. Memeler şurada. Mesela şu karığın şurada. E, normalde ağacın dibinde olması lazım. Baştan dikkat edilmemiş. Birkaç senedir bununla uğraşıyorum burada. Şimdi artık normal sıra damlama aldık.
Yerine kör meme aldım. Kör meme takacağım. Çünkü suyun hepsine aynı oranda eşit bir şekilde gelmesini istiyorum. Yani olmuşken güzel olsun, tam olsun. Evet. Bunlar da var. Ya bunları yapması biraz uğraştırıyor ama evet. Tek tek alacağız. Ha? Evet. Hadi koçum. Evet arkadaşlar. Bununla tekli patlatma çekiyoruz. Ardından buradaki boruyla hortumları, damlamaları buradan salıp içeri alacağız. Yerde köpeke var. Bazı yerlerde traktör zorlanıyor bayağı. Haydi koçum. Traktörü bayağı zorluyor.
Ardından buradan hortumları salacağız. Mesafe biraz uzun gibi ama çok da yanaşamıyoruz. He? Var var. Bayağı zorlanıyor ya. Baksana. Koparttırdı. Köpeği kopardı. Bunlardan dolayı bayağı bir zorluyor. Evet arkadaşlar. Tek tek patlatmaya devam ediyoruz. Traktörümüz geliyor. Patlatma işlemine devam ediyoruz. Bu çektiğimiz yerde e, altta şu an bir tane daha var. Yani aynı yerden yine çekiyoruz. Diğeri artık iptal oldu. Yani diğer taraftan çekemiyorum çünkü eğim var orada. Eğim bu tarafta olduğu için ağacın e, su alımını en kolay şekilde nasıl yapacaksa ağaç, biz de ona göre kendimizi ayarlıyoruz. Evet. Ağaçlarımızda bölüm bölüm yerlerde güzel meyve var. Bazı yerlerde yok. Bu ağaçta hiç yok. Bu ağaçta hiç yok. Bu ağaçımızda var. Tek tek tekrardan yapacağız.
Şimdi bunları bırakacağız bu şekilde. Bu sırayı da yapıp diğerlerini yarın yapacağız. Yarın yapıp işimizi bitireceğiz inşallah burada. İnşallah güzel olur. Bu şekilde kalsın. Buraya kadar yaptık mı yeter. Şuralarda da var biraz sıkıntı. Şunlara da bir bakalım. Burada yine bir top hortum var. İşte hep böyle düzensiz düzensiz işlerimiz var yani. Bu da bu sıranın sanırım. Bunu açmamışız. Çok karmaşık bu tarla. E işte beni dinlemediler zamanında. Oradan da bunlar sulanacak. Gel şimdi, gel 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 gel. Gel. Tamam. Gel. Hemen hafiften yavaş yavaş. Dikkat ede ede git ya, yavaş yavaş devam et.
Heh. İşte bu şekilde gitmesi lazım. Çok, çok yanaşmıyoruz ya. Yanaşabildiğin kadar yanaş. Dışarıda kalmasın. Bu tarafta aynı problem var mı acaba? Çok karmaşık ya arkadaşlar. İşte zamanında yanlış alınmış. Şimdi onun denemesini çekiyoruz. Tarafları almaya gerek yok ya.